Emre sen neden abi oynuyor?
Oha! Senin hemen ölmen lazımdı. Yalnız başına kaldın Emre. İkisi de senin olması lazım. Ben biraz şey yaptım. Aslında beklemem lazımdı.
Bıraksan da seni öldürür, teşekkür ederim.
Sen
Tek A V M
Bundan bir M C P. O
bak, arkadaki çıkacak, A V M de seni darlıyor bak. Bu çıktı, o açık, arkandaki çıktı. Bak arkana bak, çıkmış. Bak geliyor. Gördün mü açıkta?
Nerede?
Kardeşim evin oradan. Bak bak önündeki kayanın orada. Bak bak çıktı. Sola ağaca geçti. Onu halledebilirsen A V M'si, A V M'li kolay.
Bir saat
Bomban var mı? Salla ağacın arkasına.
O benim yanımda var.
Ölümünü yap.
Hadi be.
Güzel.
Tamam.
Çok iyi, çok iyi.
Ellerim çok fena sıkılmış.
Çok güzel vurdun. Adam yeşil pal yeşil paltar biliyorsun değil mi?
abi
Elbisesi yeşil. Nerede olduğuna dair fikrin var mı?
o
Yok ama taş
Evet, güzel. Bak önündeki ikinci kayada. Evet orada, ikinci de arkasındakinde. Çok iyi, ellerine sağlık. Baya güzel bir maçtı.